Önce Allahu Teala hiçbir beşere, hiçbir canlıya, hiçbir akıl sahibi insan ve cin, bak melekleri kastetmiyorum, insan ve cinlere sınırsız ölümsüzlük diye bir kavram vermediğini açık ve net olarak bildiriyor. O zaman şu anlama geliyor. Eğer o alimlerden işte Hızır Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam bir Resul Nebidir veya Hızır Aleyhisselam bir velidir gibi bir söylemde bir insan beşer olduğunu söyleyenler olursa, o zaman Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın öldüğünü, onun da Hazreti Musa Aleyhisselam'dan sonra vefat ettiğinin açık delili okuduğumuz ayetler ve burada bildirdiğimiz bilgilerdir. Çünkü mesela ne dedim? Dedim ki bazı insanlar hatta mesela Hızır Aleyhisselam'ı bir insan olarak göz önüne getiriyor. Sonra şöyle diyorlar. Diyorlar ki Hızır, Hızır Aleyhisselam bir insandır. Allahu Teala onu görevlendirmiş. Allah'ın şeriatına aykırı işler. Hiçbir insan zan üzeri, bak zan üzeri insan öldüremez. İslam'da mutlak haramdır. Eğer Hızır Aleyhisselam bir insan olsaydı kesinlikle ve kesinlikle yaptığı şey Hazreti Musa Aleyhisselam'ın şeriatına aykırı, Allahu Teala'nın gönderdiği anayasaya, o günkü Tevrat'a, Zebur'a veya ileride gelecek olan İncil ve aynı keza Kur'an-ı Mübin'e de muhalif olacak olan bir görüş. Zan üzeri insan öldürmek asla Allahu Teala'nın kabul etmediği bir şey ama Hızır Aleyhisselam bunu yapıyor. Zan üzeri bir çocuğu öldürüyor ve diyor ki bu ileride büyüyecek ve anne babasına zulmedecek vesaire şöyle şöyle şeyler. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Bunu delil getiren e, İbn-i Kayyim el-Cezmi Rahimullah Cevziye şöyle der. Ayrıca bu konuda muhakkik ulemanın icmasının bulunduğunu söyleyerek onun yaşadığını ilişkin haberlerin doğru olmadığını değişik nakil ve delillerle ispat da etmiştir. Ki bunda El Münarul Munil El Menarul Münif isimli kitabın sayfa yetmiş üç ve yetmiş altıncı sayfalarında bu meseleyi teferruatlı bir şekilde getirmiş. Eğer Hıdır Aleyhisselam'ın bir Resul, Nebi olma vasfı söz konusu olsaydı mutlaka ölmüştür ve yaşamıyordur. Yani birilerinin böyle efsaneleştirip Hazreti Hızır Aleyhisselam diye bir şeyden bahseden, hatta bazen sosyal medyada karşılaşıyorum. Adam diyor ki Hızır'la karşılaşmam, Hızır'la buluşmam vesaire veya bazı sapık insanlar, sapık şeyhler, böyle şeriatsız işler yapanlar, efendim Allahu Teala Hazreti Musa Aleyhisselam'a vermediği yetkiyi, gücü, iradeyi bir veliye vermiş, bir zata vermiş. O kalkıyor şeriata, Kur'an'a ve sünnete aykırı işler yapıyor. O zaman Allahu Teala ilham ile, rüya yoluyla bize de bu emirleri verir ve biz de uygularız diyerek Allah'ın şeriatını çiğneyebiliyor. Ondan dolayı alimler bu meseleyi dillendirmiş. Yani kısa ve öz olarak Hazreti Hıdır Aleyhisselam'la alakalı anlatılan çok şeyler birer efsanedir. Çünkü o dönemin alimlerinin hepsi açık ve net olarak bunu söylemiş. Son devir alimlerinden Şahabeddin Mahmud el-Alusi, Kamil Miras gibi muhalifler de Hazreti Hızır Aleyhisselam eğer bir insan ise kesinlikle ölmüş olduğunu dile getirmişlerdir. Şeyhülislam İbn-i Teymiye Rahimullah da bu konuyla alakalı şöyle demiştir.
Şayet Hıdır Aleyhisselam yaşamış olsaydı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde yaşamış olsaydı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yanına gelmek, ona tabi olmak, onunla cihad etmek, onunla buluşmak, ondan ilim öğrenmek ona vacipti, farzdı ve en önemlisi Hazreti Hıdır'ın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a imanı da farzdır ona. Neden? Eğer bir melek değilse, bir beşerse bu farziyet söz konusu. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam lil alemindir. Bütün aleme gönderilmiş Resul ve Nebidir. Ve yeryüzünde Allahu Teala'nın görevlendirdiği melekleri çıkaracak olursanız Peygamber Aleyhisselatü Vesselam insanların ve cinin Resulüdür. Anlıyor musunuz? Hem cinlere de bir peygamber ve Resul olarak gönderilmiş. Aynı keza insanlara da eğer gerçekten mesela iddia edildiği gibi Hazreti Hıdır Aleyhisselam yeryüzünde yaşasaydı ve gezseydi ve insanların yardımına, imdadına koşsaydı mutlaka Bedir'de, Hendek'te, Uhud'da, aynı keza Tebuk'te ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yanında olur, onunla beraber mücadele eder, ona iman eder, onun ümmeti olma şerefine nail olurdu. Ama biz bakıyoruz ki kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Ve en önemlisi dikkat ederseniz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Bedir günü söylediği bir şey vardır. Ne diyor? Diyor ki ya Rabbi eğer sen, sen bu mücahit grubuna mağlubiyeti yani yenilgiyi tattıracak olursan yeryüzünde sana ibadet edecek hiçbir kimse kalmaz diyor. E demek ki bu ne demek oluyor? Demek ki o gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaşadığı dönemde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman eden üç yüz on üç kişi Müslümandı ve onun dışında yeryüzünde İslam'la şereflenmiş kimse yok. Eğer Hızır Aleyhisselam olsaydı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir şekilde onu da dile getirir. Ama biz rivayetlere ve ayetlere ve aynı keza hadislere baktığımız zaman Hazreti Hızır Aleyhisselam'la alakalı hiçbir rivayet yok. Hatta İbn-i Teymiye Rahimullah şöyle de diyor. Bu kimseler yaklaşık üç yüz on üç kişiydiler. Nerede? Bedir Harbi'nde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la beraber küfre karşı savaşan ve isimleri ve babalarının hatta kabileleriyle bile tanınıyor. Hepsinin bilgisi bugün siyer kitapların hepsinde özellikle hayat-ı sahabelerde geçer. Ama şunu da soruyor İbn-i Teymiye. Peki Hızır Aleyhisselam yaşıyor ve bir beşerse nerede? Çünkü sonuçta orada olmak ve İslam ordusu içerisinde yer almak ve İslam ordusuyla beraber küfre karşı savaşması ona vacip. Ama kendisinin olmaması şu ihtimali göz önüne getiriyor. <coughs> Ya Hızır Aleyhisselam bir peygamberdir ve zamanı geldiği zaman Allahu Teala nasıl Muhammed Aleyhisselatü Vesselam canını aldıysa onun da canını aldı. Ya da Hızır Aleyhisselam Allahu Teala'nın görevlendirdiği özel bir melektir. O da görevinin gereğini yerine getiriyor. Yeryüzünde dolaşıyor. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Sahih Buhari ve Müslim'de geçen sahih bir hadisi vardır. Allah'ın Resulü diyor ki eğer bir, bir işiniz olur, yani bir darlığa düşecek olursanız ve işinizi düzeltemezseniz, yani dara düştünüz, yardım edecek kimse yok, etrafınızda kimse bulunmazsa Diyor ki Allah'ın kullarından yardım isteyin. Allah'ın kulları dediği meleklerdir. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam ne diyor? Allahu Teala'nın gezici melekleri vardır. Yeryüzünün her alanında gezerler. Nerede dara düşen bir mümin varsa onun yardımına gelir, ona yardım ederler. Hatta Allahu Teala Bedir gününde, yani ayet-i kerimelerde bildirdiği üzerine nişanlanmış beş bin meleği o gün Bedir meydanına indirmiş ve müşrik ve kafirlere karşı savaşmışlardır. Bununla alakalı rivayetler ve Kur'an'da ayetler bize kadar ulaşmıştır. Ama işin gerçeği ve hakikatine baktığımız zaman Hazreti Hıdır Aleyhisselam'la alakalı hiçbir rivayet yok. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan Hıdır'ın yaşadığına veya bir beşer veya Resul Nebi olduğuna dair bir rivayet yok. Hatta başta ne dedik? İbn-i Cezmi ve diğerleri Hazreti Hıdır Aleyhisselam'la alakalı verilen bütün rivayetlerin mevdu'u, uydurma, senetsiz, mesnetsiz olduğunu söylemişlerdir ve güvenilir ravilerle bize ulaşmadığını söylemişlerdir. Bunu da dile getirmişlerdir. E nitekim ne dedik? Dedik ki Enbiya suresinde otuz dört ve otuz beşinci ayet-i kerimelerde Allahu Teala hiçbir peygambere ve hiçbir beşere ve hiçbir insana ölümsüzlük vermediğini açık ve net olarak dile getiriyor. Ve mâ cealnâ li beşeri min qablikel hulde efe immâ tefehumul halidun. Ey Muhammed, senden önce hiç kimseyi ölümsüz kılmadık. Kılmadık. Sen öleceksin de onlar mı baki kalacaklar diyerek açık ve net olarak söylüyor. Nitekim Enbiya otuz beşte de kullu nefsin zâikatul mevti, bütün nefis sahibi olan, canı olan, ruhu olan her varlık mutlak olarak ölecektir. Bu Allah'ın vaadidir. Hiç kimse ebedi kalıcı değildir. Bu Kur'an ayetiyle sabit. O zaman bunun içine şu da giriyor. Hıdır aleyhisselam eğer Hazreti Musa aleyhisselam döneminde yaşamış bir nebi ise ve ilmi de Hazreti Musa'dan fazla ise, ki bu söz konusu olamaz. Neden diyeceksiniz? Çünkü beş tane ulul azm vardır. Yani Allahu Teala'nın faziletleriyle en önde tuttuğu, Resul, Resullerden bile üstün olan Allahu Teala'nın isimlerini verdiği, gerçekten birincisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır, ikincisi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dır, üçüncüsü Musa Aleyhisselam'dır. Ve hiçbir nebi onlardan daha yüksek bir mertebe sahibi değildir. Allahu Teala ulul azm olan peygambere vermediği ilmi bir nebiye vermesi söz konusu olamaz. O zaman alimler özellikle El-İsabe'de Hacer el-Askalani diyor ki bunu göz önüne getirdiğimizde zaten Hıdır Aleyhisselam'ın aslında Allahu Teala'nın görevlendirdiği belli sorumluluk ve yükümlülükleri olan bir melektir. Ve o bir insan suretinde Musa Aleyhisselam'a görülmüş. Çünkü Hıdır ismi, Hıdır, Hıdır, Hıdır ismi yani Arapçada yeşillik anlamına geliyor ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu hadislerde ona bir lakap olarak dile getiriyor. Diyor ki Hıdır diyor, oturduğu yerde diyor veya yürüdüğü yerde otlar yeşerir.